Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu an Gürcistan'dayız. Dışarı doğru çıkacağız. İlk yurt dışı mı?
Evet, Çakçıbaşım ilk yurt dışım.
Tanımayan arkadaşlar için.
Merhaba arkadaşlar, ismim Levent, soy ismim Gözgü, gemiciyim.
Evet Levent, ara.
Yani ilk Gürcistan gezim. Yani ilk gemiden indik, şu an gemiyi biraz ettik, bağladık. Şu an çarşıya çıkıyoruz. İlk Gürcistan gümrükten çıkacağız.
Nasıl bir duygu böyle daha önce yurt dışına çıkmamış arkadaşlar, gemiye de çıkmamış arkadaşlara ne söyleyebilirsin?
Yani Yani yurt dışına çıkmak başka, gemiden çıkmak başka bir duygu. Gemiden inip böyle gezmek daha başka bir duygu veriyor. Yani denizden gelip karada başka bir yere gezmek, başka bir yurt dışını daha verici bir heyecan. Yani diğer uçaklara benzemiyor böyle gitmenize.
Normalde karada maddi durumu iyi olmayan insanlar uçak parası, otel parası, turizm masrafları altından kalkamaz herhalde, değil mi? Yani denizcinin zorluğu var ama böyle güzel yanları da var.
Kalkamaz, yok. Evet, gemicinin zor yanları var ama iyi yanları da var. Hep güzel, kötü yanları da yok.
Yani bugün Gürcistan'dasın. İki buçuk, üç hafta sonra İspanya'da, daha sonra başka ülkede, arada Türkiye'de farklı duygular yaşayacağız.
İspanya'dayız. Evet.
Gemiye alış,
Gemi güzel. İyi gemi. Yani arkadaşlarımız eğlenceli, sohbetli, çayımızı, poğaçamızı, kahvemizi içe içe, vardiyamızı tuta tuta. Şu an limandayız. Vardiya nöbetimiz var. Liman kapı şeyinde bekliyoruz. Ambara giriş çıkışları yazıyoruz. Tekneye giren çıkanları yazıyoruz.
misafirleri kaydediyoruz.
Misafirlerimizi kaydediyoruz.
Bugün P S C Porset kontrolünden geçir-, geçirdik yani gemiyi.
Evet, bugün
E, ne hissettin? Yani, e, liman otoriteleri dünyanın her tarafında gemileri böyle denetliyor. Eğer gemilerde uygun bulam-, bulmazsa geminin durumunu denize elverişliliğini ortadan kaldırıyor. Yani sefere kaldırmıyor, gemiyi bağlıyor. Biz küçük ufak şeylerle atlattık çok şükür. Gemimiz bayağı bakımlıydı. Arkadaşlar da iyi çalıştı ama işi bilenlerde bayağı bir stres oluyor. Sen daha önce böyle bir porset, e, kontrolü geçirmemiştin. Stres oldu mu yoksa, e, farkına vardın mı varmadın mı?
yani zaten polis dediğim bir heyecan basıyor insanı. Geldi mi direkt bir heyecan doluyor. Acaba ne olacak? Bir şey diyecek mi? Acaba bizi karışacak mı? Şapkadır, şudur, budur. Yani bildiğin askeri eğitimi gibi hazır komutada bekliyoruz.
Aynı denetleme gibi değil mi?
A aynen aynen.
Askeri denetleme gibi.
Askeriyedeki denetleme gibi adamın ağzından çıkacak acaba bir şey oldu mu? Hazır oldu. Yan, yangın tatbikat.
Şu duyguyu hissettin mi böyle acemi olduğum için benim hatamdan dolayı bir gemi sıkıntı yaşarsa bir mahcubiyet, bir sıkıntı yaşanır falan diye.
Evet. Yani ben en çok şeyde biraz şey yaptım. Yangın kıyafetine gelince acaba dedim hızlı mı olur, yavaş mı olur, oldu mu olmadı mı diye orada biraz panik yaptım. Yanlış mı yapacağım, doğru mu yapacağım diye.
O arada yangın kıyafetinde ne yaptılar? Bir de oksijen taktılar.
Evet, oksijen taktılar, mikrofon taktılar, telsiz taktılar.
Bir ara çıkaracağım diye ikinci kaptan tüpü kapatmıştı. Forset aç aç dedi, hava alsın dedi. Yani şeyi, e, yüzündeki maskeyi gerdirttirip tüpün çalıştığını görmek istiyordu.
Evet.
O ara bir havasız kaldın mı?
Orada bir zaten polisler hemen görünce direkt dedi gazı açın. Direkt hemen gazı verdi.
Gaz değil, oksijen, yoksa <laughs> gazla zehirlenirsin.
Oksijen işte. <laughs> İşte oksijeni direkt polisler açtı çünkü maskeyi takar takmaz havasız kaldı dedi. O biraz daha hızlı.
Evet, bu, bu heyecanı da yaşadın.
Evet.
Yangın tatbikatı yapıldı. Yangın tatbikatında yangın var diye bağırdık.
Emergency suit can yeleğimizi aldık. Yangın ihbarında can yeleğimizi giymiyoruz. Çünkü daha önce gemi terk verilirse, yangın söndürülmezse bu sefer ne yapacağız? Emergency suitleri giyip ondan sonra da can yeleğimizi giyip ıslanmadan filikalara gideceğiz. Allah göstermesin gemi terk verilirse. Yangındaki görevimiz neydi?
Yangınımızdaki görev kaportayı yangın söndürmedi, yangın kontrolü.
Yani yangın kıyafetini sen giydin.
Evet, yangını kontrol altına alma, yangını tespit etme, yangının nerede çıktığını, kapı, nerede olduğunu, yangının büyüklüğünü, onu tespit etmeye görevim dedim.
Yaralı varsa tabii yaralıyı kurtarmak, durum tespiti yapmak.
Yaralıya çıkartma. Yani biraz polisey olunca insan biraz daha heyecan yapıyor yani. Normalde bunun şeyini yapıyorsun ama polisey varken biraz daha heyecanlı oluyorsun.
Bir de gemiye yeni katıldın, onun heyecanı vardı.
Evet.
Aynı zamanda da Porset'in e, liman otorite kontrolünün de vermiş olduğu bir heyecan var. Çünkü yanlış bir şeyler yazdığı zaman gemiye, şirkete zarar verecek. Ama Allah'a çok şükür arkadaşların birçoğu yeniydi. Kaptanımız da Ahmet kaptanımız sağ olsun tecrübeli arkadaşlarımıza diriller dediğimiz eğitimleri zamanında yaptırdı, tekrarlattırdı. Bunların da faydasını gördük değil mi eğitimlerin?
Evet, bayağı bir daha önceden tatbikatımızı yaptığımız için bayağı bir şey oldu yani.
Şimdi çarşıya çıkacağız. Çarşıda ne görmeyi bekliyorsun? Yani Türkiye gibi bir yerde mi gezeceksin?
Yani şimdi şu an merak ediyorum, acaba nasıl, neyle karşılaşacağım, nasıl bir ortam var?
İlk yurt dışı gezin nasıl bir heyecan var?
Türkiye gibi mi acaba, daha değişik mi? İnsanlar nasıl, sıcakkanlı mı yoksa soğuk mu bakacaklar? Zaten buradaki herkes bizi direkt gördü mü Türk müsünüz diye soruyorlar. Acaba bakın dışarıdan olacaklar, Türk müsün diye soracaklar mı?
Limanlardakiler genelde dediğin gibi insanları konuşma tarzından da anlıyorlar.
Evet, direkt limandan içeri girerken Türk müsün diye soruyorlar da bakın dışarıdan neyle karşılaşacağız bilmiyorum.
Bakalım dışarıda da fırsat buldukça görüntü alacağız. Var mı arkadaşlara söyleyebileceğim başka bir şey?
Yani gemicilik mesleğini düşünen arkadaşlar varsa güzel ama biraz sabır gerektiriyor, yorucu ama güzel yanları da var. Güzel arkadaşlar ediniyorsunuz, güzel abiler, yani çarkçıbaşım sağ olsun, güzel meslek öğreten insanlar var. Yani diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şöyle bir etrafı gösterelim. Evet Aşçıbaşım, konuşmak ister misin? Arkadaşlarımıza ne söylersin?
Ya valla yorgunum biraz şeyde. Sabahtan biraz uykusuz kaldık da çok fazla konuşasım yok o yüzden. Normal yani.
Şöyle bir kısaca kendini tanıt. Daha önce arkadaşları tanıtmıştın ama yeni gelen arkadaşlarımız da tanısınlar seni. Adın, mesleğin, nerede oturuyorsun, evli, bekar, denizden beklentilerin.
G B T'ye kadar girmeyelim Çarkçıbaşı.
Niye burada seyreden insanlar var? Bekar olduğunu düşünüyorum. Belki adaylar olacak, yakışıklı delikanlı, denizci.
Yani şeyde normal yani Çarkçıbaşım. Bekarım, İstanbul'da yaşıyorum. Bir hevesle geldik, bakalım ne olacak. Bu arada ilk defa yurt dışında çıkacağım. Yani ilk defa yurt dışına çıkıyorum tabii.
İlk gemin, ilk yurt dışı.
İlk defa. Bir heyecan var var da geç oldu işte biraz bakalım.
Vakit biraz geç oldu. Akşam e, namazı vakti girdi.
Hı hı.
Bakalım çıkacağız. Liman da biraz uzak şu an, otobüs bekliyoruz. Servis var. Servis geldiği zaman nasip olsa çıkacağız inşallah.
Allah nasip ederse Çarkçıbaşı. Ama biraz geç oldu sanki. Servis de geç geliyor zaten, bunun dönüşü falan olacak.
Liman büyük oldu. O yüzden şu an gemiye katılanları bıraka bıraka gidiyor. Dönüşte de limandan çıkacak olanlar toplaya toplaya gelecek. Evet, bir şey diyor musun başka?
Şu an değil, belki başka zaman konuşuruz tekrar.
Tamam, seninle özel röportajlarımız da olacak. Teşekkür ederiz Aşçıbaşım.
Evet arkadaşlar, limandayız. Arkadaşlarımızla beraber çıktık. Üç arkadaşımızın ileride seğmeni görüyorsunuz. Radio Officer. Üç arkadaşımızın da şu an ilk gemileri ve ilk yurt dışı deneyimi inşallah güzel olacak. Demir yollarını görüyorsunuz arkadaşlar. Rusların bir özelliği, yani Rusya'ya bağlı olan yerlerinde eskiden bin dokuz yüz kırklardan beri, belki daha eskidir, demir yoluyla taşımacılık yapıyorlar. Bu da ülke için oldukça önemli arkadaşlar. Dışarıdan da size güzel yerleri göstermeye çalışacağız. Açık olan yerler olsa otobüsümüz geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.